Yeni bir video ile karşınızdayız. Yanımda The Gamers Pro ben Eren var.
Merhaba.
Şimdi bu videomuzda size adamızla ilgili bazı şeyler göstereceğiz. Bu arada tam yemiyorum.
Evet, öncelikle a, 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 adanın ne olduğunu falan kimse bilmiyor çünkü. Onu söyleyeyim. Ee, Corecraft hmm, pardon Core M C'de, yani Core M C'de, yani Core Minecraft'ta neyse, e, değişti o. Mini Game Server'da değil artık, Clash Island oldu. Ve orada da ben karşılaştım tesadüfen, çok da güzel bir servermış gerçekten. Hmm, Yani Clash of Clans'a benziyor. Onu anlatacağız, inceleyeceğiz. Nasıl ne yaptı, yapıldığını da göstereceğiz. Evet, madenle falan nasıl uğraşı, biz maden kazarken size oyunu anlatalım. Madene git.
Klasik Clash of Clans gibi ama burada tüm işi kendiniz yapıyorsunuz.
Aynen, odun kazma bu arada. Bir tane odun kazma kırana kadar sıkmayalım izleyicilere. Ben aşağıdayım, demir kazmayacağım. Tabii ki de odun çünkü kazmam. Ee, yani Clash of Clans'taki gibi ama toplama işini de siz yapıyorsunuz. Her şeyi siz yapıyorsunuz. Clash'te mesela iksiri falan kendisi yapıyor, topluyordu. Buna taş ve odun var. Aynı şey değil yani. Aa, biri girmeye istiyor, girmek istiyor adaya. Ne yapalım?
Alalım mı?
Alalım.
Tamam. Ama Skype'ı var mı?
Gelmezse atarız. Aa, almıyor zaten. Başka bir adaya daha girmek istemiş. Bu-, bunu yapan çok noob var. Aslında olmuyor yani.
Aslında, aslında sana bir şey söyleyeyim mi? Benim altınım var ya, biraz az kaldı ha. Bunları hemen satıp biraz para yapayım.
Kaç? Kaç altın?
seksen sekiz.
Aa, benim dokuz yüz var. Ee,
E sen, o, o, sende de zaten bu gibi para var. Oyu bu şey videoda birine de saldıracağız.
aynen, he-, hepsini göstermeye çalışacağız size. Lo ha, pardon. Bir dakika. <laughs> Şu an benim videomu izleyenler anlayacaktır. Aa, yeter artık be. Ha, şöyle şunları seçelim. Hop. Bu mini game yani böyle demirleri falan birleşik olunca daha fazla puan veriyor. İşte çok önemli değil zaten. Ee, bu arada mantığını anlatalım.
Yani daha çok mantığı büyümek yani Clash of Clans'taki yani gibi ne kadar büyümeye çalışıyor, çalıştırıyorsunuz ya köyünüzü. Yani böyle büyütüp güçlendirmeye çalışıyorsunuz.
Aynen.